Şimdi Trabzonspor hissesi destekte. Bakın bir yirmide, bir otuzda, bir yirmide bu hisseye demiştim. Aşağıda bir lirası var, doksan beş kuruş var, doksan kuruş var. doksan kuruşla doksan beş kuruş sağlam yerler. Lakin hissede yetmiş beş kuruşa kadar e, düşün, düşecekmiş gibi hareket etmek lazım. Bak şimdi görüyor musun? Bak. E, tam ne zaman çizmişim? Bakın en son on Şubat'ta bakmışım. Bak görüyor musun? Bak ondan sonra ondan önce yirmi Ocak'ta bakmışım. Bak bu kanal içinde aşağı doğru süzülüyor. Kanalı şöyle uzatalım. Bak buralar destek. Tamam, buralar destek. Ne yapabilir? Aşağıda doksan kuruşu var. seksen beş, seksen, seksen beş kuruşu var. Tamam, seksen kuruşa falan. Ha, bu saatten sonra da oralardan mal aldıysan da e, bu hisse satılmaz. Yukarılar beklenir. Yukarıda da nesi var hissenin? bir lirası var. Bak bir lirayı kırması lazım. bir lirayı kırarsa bir yirmiye gidebilir. Bak hemen bak çizmeden ben anlatayım bunu. Bak. Tamam, bir yirmiye gidebilir. O da yüzde kaç ediyor? Bak şimdi aşağıda artık yüzde onu falan kalmış. Hadi biraz da baskı falan yese yüzde yirmisi falan kalmış. Yani o kadar indirirler mi? Ee, biraz düşünmek lazım da. Yukarıda tepki yaparsa yüzde sekiz, sekiz buçuğu var. Orayı da kırarsa bakın şurada da bir direnci var. yüzde on sekiz, bir T L on beş kuruş ve bir yirmiye kadar tepki beklenir kısadaki durumu. Şimdi TSPOR bir bakalım bir. Önceden biz dolar olarak mı bakmışız, endeks olarak mı bakmışız? Bak dolar olarak da gözüküyor, gördün mü? Ama e, artık dolar olarak da buralar e, güzel destek gösteriyor. Bakın farkını görüyor musunuz? Bak yüzde dört falan düşerim diyor dolar karşısında. Ondan sonra şurada da bir kaydırma var. Kaydırmaya da bir bakalım. Ha, yüzde dört, yüzde on civarı bakın görüyor musun? Aynı şey burada da çıktı. Tepki yaparsa şurada bir direnci var. yüzde altı da. Ondan sonra yüzde on yapabilirim diyor. Ondan sonra zaten dediğim yerler var. Bakayım bir. Ee, yukarıda da dolar karşısında yüzde otuz iki gösteriyor. Şimdi yüzde altı, yüzde on. Hemen T L olarak anlatayım. Şimdi bir de siz grafikleri, bu çok geçmiş grafikleri göremiyorsunuz. Bir bakayım bak şimdi. Ee, Trabzonspor'a Ayla abi çekeyim bir. Ne demek istediğimi anlarsınız.
Bak hisse aslında pahalı değil. Hisse uzun vadede ucuz. Lakin hisseyi var ya, ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bakın şu kanalda, bakın uzun kanalı görüyor musunuz? Bak burada aşağıya doğru kaydırıyorlar. Aşağıya doğru kaydırıyorlar. Kayışlar da şey yani. Ee, bak görüyor musun? Hop. Bak burada aşağıya doğru kaydırıyor. Burada tutunuyor. Çünkü neden tutunuyor? Bakın iki bin on dokuz, iki bin on sekiz buralar destek. Buradaki desteğini kullanıyor. Ta yıllar önceki desteğine gelmiş hisse dolar karşısında. Ha buradan sonra kayarsa, bundan sonra kayarsa mal satmanın çok bir anlamı yok. Mal toplan, toplamak lazım. Ee, normalde yüzde kırka falan kadar manipüle yiyebilirdim diyor. Bak manipüle yiyebilirim diyor. Ama burayı kolay kolay kıracağını zannetmiyorum. Şimdi T L olarak anlatayım size. T L olarak da şimdi dolara baktık. Dolar karşısında da bakalım. Buralar destek diyor dolar bazında. Ee, düşersem diyor. Bak doksan kuruşa falan düşerim diyor. Ayrıyetten diyor yüzde onum var diyor. Kayarsam diyor seksen beş kuruş, seksen altı seksen beş kuruş civarı. Ha oradan sonra manipüle yersem diyor. Bak yetmiş beş kuruş falan dedim ama biraz daha fazla altmış altmış beş kuruşa kadar da kaydırabilirim diyor. Manipüle olur. O saatten sonra mal satılmanın bir anlamı yok. Ya da satarsın, daha aşağıdan alırsın ama o mal tutulur. Çünkü yukarı doğru çıkmak isteyecek. Şimdi yukarı çıkarsam da ne yaparım diyor. Bak görüyor musun? yüzde altı burada da çıktı. bir lira. Ondan sonra yüzde on, bir T L altı sıfır altı kuruş. Ayrıca de şöyle yüzde yirmi beş falan bir T L yirmi bir e, kuruş gösteriyor. yüzde otuz beşlik bir kısımla mı vardı? E, unuttum. bir T L otuz kuruşa kadar yaparım diyor. Tamam, Trabzonspor'un durumu bu şekilde. İnşallah sesim iyi geliyordur. Duyuyorsunuzdur. Görüntü de iyidir inşallah. Şimdi şu indikatörü bir kapatayım bir. Şu ha, ekran biraz daha genişlesin. Şimdi T-Spor'a baktık. Başka neye bakalım? Şimdi ne yazmışsınız? Mavi güzel hisse. Mavi beğendiğim bir hisse. Sasa'ya baktık. Ee, ondan sonra Gülşen Hanım'a baktık. Ee, Trabzonspor. Hocam şimdi yazıp sizden bir isteğim olacak. Bugün faizler düştü. Bankalar pek artış olma. Yarın olur mu size? Ya şimdi arkadaşlar bir yıldır boyunca şöyle baktığın zaman Haziran'dan sonra hisseleri bir cortaya çektiler. Herkes faiz düşecek de borsa yükselecek de faiz yükselince de borsa düşecek. Ya şöyle bir baksanıza. Faiz düşsün düşmesin. Tamam, faizin düşmesi güzel bir şey. Kötü bir şey değil.
Ama arkadaşlar faiz düşüyor veya çıkıyor fark ediyor mu? Sen pahalı hisse aldıysan veya ucuz hisse aldın. Hissede kıpırdanma yok. Malı yukarıdan aşağıya çakmışlar. O ucuz alsam bile çok bir anlam var mı? Yok. Faiz düşsün. Kime göre? Bana mı düştü? Yok. Size mi düştü? Yok. E şimdi endeks bu kadar çıkmasa bu hisseler bu kadar da tepki yapmaz yani. Ben size söyleyeyim. Şöyle bir bakın. Sadece BIST yüz ve BIST otuzda doğru düzgün hareketlilik var. Diğer hisselerde de var. Yok değil. Ama yakalarsam var bak. Yakalarsam var. Ya hisse ucuz. Daha da kaydırabiliyorlar. Yani faiz insin inmesin fark etmez. Ya faizden mi zannediyorsunuz? E, şu an bizim borsanın para çıkışı var, girişi var. Tamam, önceden etki vardı. Ya şimdi o laflara çok inanmıyorum ben. Yabancı geliyor, topluyor malı endeks kötüyken. Ondan sonra yukarı geliyor. Hatta yabancı değil, kurumlar da yapıyor arkadaşlar. Şu an e, yabancılar mesela mal sattı çıktı, işte lanet falan okuyorsunuzdur. Yabancı çıktı işte endeks kötü oldu. Ya bunu bizim Türkiye'deki e, kurumlar, tahtacılar da yapıyor. Bak normalde tahtacı e, ne yapar biliyor musunuz? Ucuz mal toplar toplar toplar. Yukarı doğru götürür tahtacı. Tahtacı hisse yapar. Ha pahalı hisseyi de e, yükseltir yükseltir yükseltir. Ondan sonra küçük yatırımcı aldığı zaman da aşağı çakar. Kurumlar ne yapıyor? Alıyor. Aldığı gibi on dakika sonra içinde kurum yok. Şükrü E Y G O hissesi niye lanet olsun? Acayip güzel tepki yapıyor ya. Öyle böyle değil bak. Herhalde geçen yayında sen sorduydun. Ya çok teşekkür ederim bu arada. Çünkü bütün hisselere yetişemiyorum. Ve yorgunluk oluyor, bilmem ne oluyor işte. Yani çok güzel tepki yapıyor aslında. Bak bunda ne yapabilirsin biliyor musun? Maliyet, alsatla maliyet çekebilirsin ha. Eksiden aldın. E, artıdayken satıp, artıdayken satıp, eksideyken alıp içinde kendi içinde maliyet çekebilirsin. Ana paranı bir yere yaz. Ama ilk önce mal satıp, tepkide mal satıp aşağıya düştüğü zaman o malı yeri koy, yerine koyarsan daha çok güzel maliyet çeker. Ha baktın e, beceremiyor, yani yanlış anlama, beceremiyor yani psikolojik ben halledemiyorsan e, gel V I P kanalıma yardımcı olayım. Gelin gelin yani arkadaşlar, tahtacılara o kadar para yedirmek yerine gelin. Küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Hem desteğiniz olur hem de sizler de paranızı korursunuz. Bakın önemli olan paranızı korumak. Para kazanırsınız. Önemli olan paranızı korumak. Şimdi Trabzonspor'un hissesinin durumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor'u geçtik. Başka neyi var? Şimdi Çimbeton'a gelelim. Ondan sonra Durdu'ya gelelim. Sırayla alalım. Ee, bir okuyun bir yorumları. E Y G hocam lütfen. Bakacağım. Maviye de bakacağım. dörtten verecek.